Amerika'dan hepinize yeniden merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kusura bakmayın, biraz grip gibi hissediyorum kendimi. Hasta olmuş gibiyim ve sesim biraz kötü. Bunun için şimdiden özür diliyorum sizden. Zaten videomuzun konusu da bununla alakalı. Biraz kendimi hasta hissettiğim için, rahatsız hissettiğim için iş yerim benden Covid testi istedi. Ben de bunu nereden yaptırabilirim, nasıl yaptırabilirim diye sordum ve bana bunun için kitler olduğunu, kit alıp kendim yapmam gerektiğini söylediler. Ben de şimdi eczaneye gidiyorum. Eczaneye gidip kendime Covid test kiti alacağım ve Covid testi yapacağım ve bunu da ilk defa Covid test kiti, yani burada ilk defa Covid testi yapacağım için sizlerle de paylaşmak istedim. Nasıl oluyor, nasıl yapıyorum? Bu tecrübeyi de paylaşmak istiyorum. Ve bunun yanında birkaç tane de farklı testler olduğunu öğrendim. Şimdi onlara da bakacağım. Bana ilginç geldi. Walgreens var bana en yakın yer. Evimden birkaç dakika uzaklıkta. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Oradan o diğer testlere de bakacağım. Videodan ayrılmayın. O teste de bakalım beraber. Ben Amerika'ya gelmeden önce test kitleri yoktu diye biliyorum. Çünkü biz Covid olduğumuz zaman veya böyle bir Covid testi yaptırmamız gerektiği zaman gidip hastanede yaptırıyorduk. Şu anki durum ne? Belki orada da kitler eczanelerde satılıyordur. Ama burada eczanede yapıyorsunuz. Birkaç tane de marka söylediler. Bunlardan birini yaptırırsan iyi olur. Hani güvenilir, iyi, sonucu iyi olan markalarmış. Daha sonrasında eğer pozitif çıkarsanız, bilmiyorum şimdi bunu birlikte videonun devamında birlikte göreceğiz. Eğer pozitif çıkarsanız ona göre farklı yollar izliyorsunuz. Hastaneyle iletişime geçiyorsunuz vesaire vesaire, farklı şeyler var. Umuyorum pozitif çıkmam. Çünkü bilmiyorum buradaki süreci. Hani Türkiye'deki süreci az çok biliyorduk. Daha önce işte Covid geçirdik vesaireler, karantinaya girdik vesaire vesaire. Burada bilmiyorum. Sormadım da açıkçası niye sormadıysam. Covid pozitif olacağımı düşünmediğim için hiç sormak da aklıma gelmedi. Ama öğreneceğiz, birlikte göreceğiz. Eğer pozitifsek büyük ihtimalle izin alacağız, rapor alacağız, karantinaya gireceğiz. Kuvvetle muhtemel. Bakalım göreceğiz. Gelin birlikte, geldim zaten çok yakın dediğim gibi. İçeriye girelim. Bakalım içeride Covid testi ne kadar, hem onu görelim hem de onun yanında satılan diğer o ilginç testleri de birlikte görelim, inceleyelim. Ben de daha önce görmedim. Covid testini de daha önce hiç görmedim burada, almadım. Gelin beraber bakalım. Şimdi geldim arkadaşlar. Burada şöyle kocaman bir mağaza. Buradaki eczaneler bizdeki gibi sadece ilaç satmıyorlar. Burada her şey var. Şöyle göstereyim. Şurada atıştırmalıklar satıyorlar. Cipsler vesaire, işte koladan donmuş market ürünlerine vesaire, her neyse. Ben de ilacımı, yani testimi buldum daha doğrusu. Şöyle bir saniye, şöyle kutuyu göstereyim. Satın aldım. Binax Now adında. İçerisinde iki tane varmış. 23.99 fiyatı. Tabi vergilerle beraber 25.99 oldu. Onun da fiyatını evde fişi göstersem daha iyiydi ama şöyle yine göstereyim. 25.99'a Şöyle bakın, burada içecekler, burada cipsler. Buradaki eczaneler böyle. Yani içeride her şey satıyorlar. Hatta hediyelik eşyadan oyuncağa kadar hemen hemen her şey var. Şimdi buradan çıkalım. Bu arada maske takıyorum. Bu alanda maske takılması isteniyor. Tabii ben de haliyle Covid'le ilgili bir şüphe de var olduğu için zaten ben kendim kapalı alana girdiğim an takıyorum. Burada isterseniz takmayabiliyorsunuz tabii. Takın diyorlar. Bu arada burada birçok yerde hala maske takmak isteniyor. Özellikle kapalı alanlarda. Mesela hastaneye girdiğiniz an maske takmak zorundasınız. Bazı iş yerlerinde çalışanlar maske takmak zorunda. İş yerine göre yani kurallar var, değişiyor. Çoğu insan da hala takmaya devam ediyor zaten. Ben 7 ay falan oldu Türkiye'den ayrılalı. Biz çoktan maske takmayı bırakmıştık. Hiçbir yerde takmıyorduk. Burada hala insanlar kendi inisiyatifinde takmaya devam ediyor. Dediğim gibi zorunlu olan alanlar da var. Neyse şimdi gidelim eve. Bir testi anlayalım nasıl yapılıyor. Birlikte testimizi yapalım. Bakalım sonucumuz ne çıkacak. Umuyorum negatif çıkar. Evde görüşürüz. Yeniden merhaba arkadaşlar. Eve geldim. Covid testimizi satın aldık eczaneden. Dediğim gibi burada Covid testi yapabilmeniz için eczaneden test kiti satın almanız gerekiyor. Bana yine bu markayı söylemişlerdi. Yani söyledikleri markalardan biri buydu. BinaxNOW COVID-19 testi. İçerisinde 2 adet var. Bu 2 adet testten umuyorum sonuç alırız. Daha doğrusu ikisini de doğru şekilde yaparız umuyorum. Tekrar fiyatı söyleyeyim isterseniz size. 23.99 bu ürünün fiyatı, içerisinde 2 tane var ve 1.95'te vergi. Toplam bize maliyeti 25.94. Şöyle tekrar da göstereyim. Umarım görünüyordur. Bize maliyeti 25.99. Ne diyor burada? Web sitemizi ziyaret edin. 3 dolar kazanın filan diyor. Barkod, QR kod vermiş daha doğrusu. Neyse bunu biz kenara koyalım. Gelin kutumuzu açalım ve bakalım içeride ne var. Yani umuyorum güzel bir anlatımı vardır. Çünkü bu tarz şeyleri İngilizce olarak anlamak da biraz zor. Olmadı internete bakarım. Nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Daha önce hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Bunu ne çıktı? Şöyle göstereyim. İki tane ucu pamuklu çubuk çıktı bu test için. Büyük ihtimalle biliyoruz hepimiz testin nasıl yapıldığını. Böyle burun veya ağız bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Şöyle bir paket var. Bundan iki tane var. İki çubuk, iki bundan çıktı. Bunun içinde de bir şeyler var. Ve bir sıvı çıktı. İki adet de şöyle tüp. İki adet de şöyle tüp çıktı. Tabii Şöyle de bir açıklama. Çok değişik uzun uzun yazılar var. İki tane. Sanıyorum ikisi de aynı. Evet. Çift kullanım olduğu için birini kullan at, diğerini sonra kullan gibi bir durum. Bunu da kenara koyalım. Şuna bakalım. Şurada görselle bakalım. Bir diyor. Ellerinizi yıkayın. Okey. Böyle ben bunu hızlıca bir anlayayım. Size hemen dönüş yapacağım tekrar. Bir göz geçireyim şöyle. Dediğim gibi İngilizce olarak bunları anlamak biraz zor olabiliyor. Tabii bir de barkod koymuşlar şurada. Belki barkoddan da takip edebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle tekrar söyleyeyim. Bu arada iki tane kağıt çıktı dedim. Biri İspanyolcaymış. Malum burada her açıklama, böyle her bilgilendirme yazılarında kesinlikle İngilizcesinin yanında İspanyolcası da var. Bu bir tanesi İspanyolca. Bunu da kenara alalım. Şimdi aslında çok basit. Anlatımı gayet kolay. Şu paketi açacağız. Malum paketi. Bunun içerisinde bu ikiye açılıyor bu şekilde. Bir tarafta kullandığımız çubuğu takacağımız bir alan var ve şu damlayı damlatacağız bir yere. Daha sonra bizi bir 30 dakika kadar bekletecek. Tabi bu arada bu açtığımız şeye hiç dokunmayacağız ve testi devam edeceğiz. Ama öncesinde ben gidip hızlıca ellerimi yıkıyorum ve geri geliyorum. Sonra paketi açmaya başlayıp testimize başlayalım. Evet, eller yıkandı. Şimdi ilk önce test kitimizin bir tanesini açalım. Buradaki sıraya göre yavaş yavaş ilerliyorum. Şöyle test kitini aldık. İçinde bir şey var. Tamam, içindeki bu koruyucu şey. Bunu kenara alalım. Şunu da kenara koyalım. Şimdi diyor ki bize bunu aç. Okey. Açtık. Şöyle göstereyim içerisindeki alanı. Şu şekilde bir alan. Şuraya bu sıvıyı damlatacağız. Şuraya dokunma diyor. Burası test alanı. Burada işte çizgiler olacak. Bir çizgi var. O çizgi iki çizgi olunca pozitif oluyorsun. Bakayım tekrar. Evet, iki çizgi pozitif, bir çizgi negatif diyor. İşte şu alana yine çubuğumuzu işte burundan örnek aldıktan sonra çubuğumuzu takıp çevireceğiz vesaire. Ya test çubuğunu buraya aldıktan sonra da şu kırmızı şeridi çıkartacağız ve o saatten sonra bekleme süresi başlıyor. O andan itibaren bekleyeceğiz. Birçok yeri var dokunma dedi. O yüzden dikkat ediyorum. Şöyle tam düzgün duruma getirip şöyle Biraz daha düzelteyim. Şöyle tam düzgün durumda. İkinci adımda bu arkadaşı açıp şu üst alana damlatacakmışız. Açalım. 6 damla diyor. 1, 3, 4, 5, 6 damla o alana damlattık. Bunu da kenara koyalım. Şu diğer kitimiz. Şimdi şunu da bir ayıralım önce. Bu da diğer ikinci setimizin. Bu da kenarda dursun. Bunu pamuksuz taraftan, pamuklu tarafa hiç dokunma diyor. Pamuksuz taraf burası. Şimdi bunu yaptık. İkinci sayfaya geçelim. Orada devam ediyor. Şimdi bunu açacağız. Burna sokacağız pamuklu kısmını ve 5 tur burunda çevireceğiz. Daha sonra diğer buruna sokacağız. 5 tur çevireceğiz. İki burundan da örnek alacağız ve dediğimiz alana bunu takıp orada böyle fır fır 3 tur çevireceğiz. Şunu açalım. Şöyle pamuklu kısma dokunmadan. Tabii videonun bu bölümünü kesiyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimizi aldık burundan. Şimdi bunu bu test kitine sokuyorum ve 3 tur çevirdikten sonra bu kırmızı size gösterdiğim alanı çekeceğiz. Ve bir daha 1, 2, 3 tur çevirdim. Bu kırmızı şeridi buradan söktüm. Nedense. Şimdi 15 dakika hiçbir şekilde dokunmadan bekleyeceğiz. İlk 15 dakika hiç dokunmuyoruz. Daha sonraki 15 dakikada da sonuç belli olacak. Yani 30 dakikada sonuç net olarak belli oluyor. Yarım saat sürüyor sonucun çıkması. Öyle yazmışlar. Ama ilk 15 dakika kesinlikle dokunmayın diyorlar. Büyük ihtimalle dokunmak testin sonucunu olumlu veya olumsuz olarak etkiliyor. Yani kıpraması, çok hareket etmesi. Evet, 30 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Yeniden merhaba arkadaşlar. Test kitinin bize söylediği gibi 15 dakika bekledik. Bu arada kamerayı kapattıktan sonra şeyi fark ettim, gözümden kaçırmışım. Bunu açtık en başta. Bu kırmızı sticker'ı niye çıkartıyorum diye düşündüğüm alana merak ettim. Tekrar göz attım. Kapatmamız gerekiyormuş. Orası yapışkan alan. Bu şekilde kapattık ve şu alanda sonucu gösteriyor. İlk 15 dakika hiç dokunmuyorsun. 15 ile 30 dakika arasında sonuç belli olabilir diyor. Sonucumuz belli oldu. Yaptığımız COVID testi, COVID-19 test kitini kullanarak yaptığımız test Olmadı değil mi? Biraz böyle Survivor efekt koyayım dedim ama her neyse sonucu söyleyeyim, negatif çıktı. Benim de içimi rahatlattı. Bunun da işte fotoğrafını çektim. İş yerine göstereceğim. Çünkü onlar halsiz olduğum için bunu benden istemişlerdi. Bunu da bu şekilde tekrar açmadan çöpe atın diyor. Bütün şu şeyleriyle beraber bunu da tamamen kaldırıp çöpe atacağız. Evet arkadaşlar, birlikte böyle bir tecrübeyi yaşamış olduk. İlk defa test kiti kullandım. Sonucunu gördük. Nasıl yapıldığını birlikte öğrendik. Aldık vesaire vesaire. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala abone olup beğenmeyi de sakın ihmal etmeyin. Hoşça kalın.